Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Royal'le V S atıyoruz. Royal'in de bir tane YouTube kanalı var. YouTube kanalında daha hiç video yok. Yüklemeye başlayacak herhalde o da. Bugün onunla V S atacağız. Acaba kim kazanacak? Yorumlarda bekliyorum yorumunuzu. Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kütüphane modunu sildikten sonra hiç oynamadım. Ondan şey nasıl oynayacağımızı soruyor, söylüyor. Maç başladı. Bence çok ıı, az bir fark olacak. Orada Royal. Ah, Royal bizi vurdu. Birleşi var şu an. Şu an Uzi'de. Ah, Uzi çok güçlü. Uzi ile herkesi öldürürüz. Ama bazen öldüremeyebiliyoruz. Kar doksan sekiz, A V M gibi şey silahlarda. Ah, lazeri açtım yanlışlıkla arkadaşlar. Ama bileş aldık. Uzi'de Uzi'ye pek alışık değilim. Uzi hiç kullanmıyorum çünkü. Ondan alacağım, yeni alamayacağım bence. Sesi açmayı unutmuşum. Ses kas ses kasmaya başlıyorum şimdi. Ama sesi de kasamıyorum çünkü hiç alışık değilim. Bunu da öldürürüz. Evet, öldürdük. Ses kasamıyorum. Ondan biraz daha sesi yükselttim. Ben hiç ses kasmıyordum eskiden. Ara sıra kasıyorum. Ondan ses fazla kasamıyorum. Royal her yerden çıkabilir. Ondan yerimden yerimde duruyorum. Kendi bölgemde. Royal'i gördüm. O bizi alacak gibi duruyor. Alamadık. A K M ile bizi öldürdü. İki leşim var şu an. Royal'in dört.
Royal yargı modu açmış. Aa, tepede ne yapıyorsun Royal? İyi misin? Orada havalar güzel mi? Oo, havalar güzel bence orada. Rahatça beni öldürdü. Royal'i öldüreceğiz mi? Öldürdük. Royal beş ben üç. Kütüphane modunu fazla oynamıyordum. Ondan kütüphane moduna hiç alışık değilim. İlk şeyde oynamıştım. O kadar. Yani ara sıra giriyordu. Sonra öyle. Oradan çıktı. D P yirmi sekiz ile bizi vurdu. Ben oyuna başladığımda bir tane A K M deseni çıkarmıştım. O A K M deseni de çok güzeldi. Onu kullanıyorum hep. Oyuna başladığımda M dört yüz deseni, M dört desenim vardı. Süreliydi ama. Sonra o desen de gitti. Royal karşıdan sıkıyor galiba. Royal ile arıyoruz şu an. Royal bizim yerimizden gelmesin. O yerimizden gelirse büyük ihtimalle ölürüz. Bence burada öleceğim. Karşıda Royal bizim bölgemize gelmiş tahminim. Doğru. Ondan buraya şey yaptım. Ama bizi öldürdü. Royal sekiz ben dört. beş dakika kaldı. Ölmeyi unuttum. Ve Royal'i unuttum. Ay Royal'i unuttum diyor. Ölmeyi unuttum ve Royal'i öldürdüm. Royal büyük ihtimalle arkadan gelecek şimdi. Elimizde ok var. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like bekliyorum sizden. otuz like bekliyorum. Bu videoda otuz, diğer videoda altmış. Öyle bekliyorum.
Royal arkadan geldi. Bunda öldük. Evet. Yukarı bakıyorum. Royal az önce oradaydı çünkü. Yukarıda mı diye baktım yine. Değilmiş. O karşıda. Büyük ihtimalle bizi öldürecek. Biz öldürdük onu. Şu an sekiz yedi. Ay on yedi oldu şimdi. Az önce dokuz yedi idi, on yedi oldu. Royal beklemediğim bir yerden çıkacak büyük ihtimalle. Burası küçük bir alan olduğu için ambardan büyük de he, bir sürü yer var. Hepsine bakıyorum. Royal oralardan gelebilir çünkü. Royal bizi vuracak gibi duruyor çünkü. Elinde şey var. M yirmi dört. M yirmi dörtte çok vuruyor. Royal oradan çıkacaktı. Tahmin ettiğim gibi. Royal bunda da bizi öldürecek. Aa, öldürdük. Ses kasamadığım için kendi ayak seslerimle karıştırıyorum. Böyle geldiğini sanıyorum. Bitmesine iki dakika kaldı maçın. on bire sekiz. Çevirebilir miyiz bilmiyorum. Büyük ihtimalle bunda yenileceğiz bu maçımızda. S L R ile bizi vurdu. Kafadan. Aha, bizi görmedi. Bu yandan iyiyiz.
İyi misin Royal? Orada pusu yapmayacaktın. Affetmem. Mini on dört var elimizde. Bunu bununla da birleş alırsak şey geçeceğiz. Ah, dürbünü açıyorum ben bazen yanlışlıkla. Mini on dördü dürbünsüz kullanmalıyım ama dürbünle alışamadım çünkü. Mini on dördü de kullanamıyorum. Yenildik bunda da. Çok az kaldı. Bence bu leş gelecek çünkü elinde tekli var. Evet, aldık. M yirmi dördü de iyi oynuyordum. Bazen iyi oynuyorum M yirmi dördü. Bunda oynayabileceğim mi bilmiyorum. Bir kez vurdum. Ah, yoruldum. Bence a, tam tersi oldu diyeceğimi. Yenildim. Süreyle yenildik. Süre bitti. Görüşmek üzere.